Çağlayan'daki şiirlerin hepsi yani şu anda çıkan arkadaş dahil hepsi.
Sabır ağırdır, yükü yorar nefsi. Ama sabredenlerin zaferi gökler kadar yücedir, Yusuf kadar temizdir.
Evet.
Bu sonuç yani.
Çok güzel, çok güzel.
Önümüzdeki çarşamba günü akşam tabi Efendimiz Aleyhisselam'ın bir veladet gecesidir. Şimdiden tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak Efendimizin şefaatine bizleri mazhar eylesin. Onun yüzü suyu hürmetine Allah'tan af diliyorum.
Amin. Amin.
Affetmemizi, affedilmenizi diliyorum. İnşallah bu zalimler bertaraf olur. Bu zulüm bertaraf olur. <laughs> Ama biz mukabele-i bilmisilde bulunmayacağız. Bu Yusuf suresinin üstünde ısrarla durmamın bir makamı da bu. Arkadaşlarımızın içinde zalime karşı kin ve nefret dolu. Öyle olmamalı. Yani biz bize düşeni yapmalıyız. Haklıyız aslında ama insanı kamil ufkuna yükselebilmek için biraz daha bu Yusuf suresinden alacağımız dersler var.
Hocam dışa bakan noktasıyla tabii görüntü vahim ve çok şey yapıyoruz, tesirinde kalıyoruz.
Tabii.
Zalimleri lanetliyoruz fakat içe bakan noktasıyla da iç görüntülerimiz de çok güzel gitmiyor.
İşte güzel gitmemesinin altında kıvam meselesi var. Bunu ben bir sohbet olarak yükledim YouTube'a. Kıvam ve vahdet iki mesele bizi kurtaracak. Kıvam zayıf. Yani kıvam dediğimiz olgunlaşma veya keyfiyet dediğimiz mesele zayıf. Risale okunması, evrad-ı ezkar, ilmin artması, hocamın kitapları, bu tecrübeli hayatla beraber sanki hocam bunları hep anlattı biz biliyoruz gibi kitaplarına bakmıyoruz. Yeniden kitapların içine girmek, cümle cümle hatta o kelimelerdeki kullandığı nüansları yakalayabilmek ve evrad-ı ezkarla biraz daha geniş ufuklu düşünerek, yani biz niye kardeşlerimizi kusurlu da olsa bağrımıza basamıyoruz? Hazreti Yusuf ya bunu kuyuya atalım diyecek kadar kötülerin içinde iyi olan Yahuda'yı bile kendinden sonra devleti vekaleten ona bırakmış, kendisi vefatına yakın. Biz niye böyle kardeşlerimizi kötülükleriyle de kusurlarıyla da olsa bağrımıza basamıyoruz? Bu biraz kıvamsızlıktan. Tabi temelinde haset de olduğu zaten vakanın temeli o. Haset var.
Yani bütün kardeşlerimizi affedebilsek ne olacak yani? Ne olur ya? Hadi o haklı olsun ben haksız olayım diyelim. Diyemiyoruz ya, diyemiyoruz. İşte bunu inşallah aşacağız. Aşmazsak Cenab-ı Hak bizi siler, süpürür, atar bir kenarıya. Bunları yapacakları getirir. Yani Allah'ın beşer tarihinde peygamberlik serencamesi ve insanlar arasındaki icraat-ı sübhaniyesi böyle cereyan etmiştir. İn yeşe yuzhibküm ve ye'ti bi halkın cedid. Ayet. Eğer siz hep beraber bunları yapmazsanız sizi alırım diyor, atarım bir çöpe, çöplüğe ve yeni bir nesil, yenileri getiririm diyor. Bunun üstünde de durmak lazım. Kıvam çok önemli.
Yani birbirimize artık soru sormaktan bile çekinir olduk hocam.
Evet, içimizde bir hain, içimizde bir hainler, tabii içimizde bir hainler grubunun da olduğunu kabul etmek lazım.
Abilerimize bir şeyleri sormak çok zorlaştı yani.
Bu da olacak zaten. İşte zaten sure bunu anlatıyor. Yani o gün 12 kardeşten 10'u hain çıkmış yani. Bu da ben sohbetin arasında onu demedim de millet hakkında suizan yapmayalım diye. Yani 12 kardeşten 10 tanesi hain çıkmış yani. Bugün de aynı nispet olabilir. Gerçi Türkiye'dekiler de bizim kardeşimizdi. Ama bizim içimizdeki hizmetten dediğimiz kardeşlerimizde de bunlar olabilir. Bir de fakirin birlik ve beraberlikte kardeşlere düşen, kardeşliğe bakan yönü, birlik ve beraberliğin idarecilere bakan yönü diye bir sohbet koydum YouTube'a. Baktıysanız eğer, orada da biraz bu hususlara çok önemli bir sohbetti aslında. Böyle sıradan gibi anlattım da
Yöneticiler için çok önemli.
tabii. Onun için neyse ki, ama buna rağmen biz aleyhte konuşmayalım. Hangi abimiz, hangi hain insan kardeşimiz, hain bile olsa iyi tarafını bulup methü sena etmenizi bu girdaptan kurtulmak için tavsiye ederim.
Bir de mesela hocam şey var, yani genel manada dediğiniz kıvam problemi, araştırma zaafımız var. Fakat diğer taraftan da dediğiniz medyanın gücünü kullanarak insanlar üzerinde şu anda bu baskıların oluşturulmuş olması, haklı, haksız, kimdir, nedir, nedir toz dumana karışmış. Ondan sonra yani daha dünün çocukları bugün yani böyle çok güzel insanlarımızı, güzel abilerimizi böyle töhmet altında bırakarak veya sanki onlar çok suçluymuş, haksızmış gibi göstererek Bu kabil yani insanlarda yanlışlara sürükleme gibi bir pozisyonlar var hocam. Bunlar
Evet, bunlardan şu anda kurtulmamız mümkün değil. Bizler kimsek yani kastettiklerimiz onlar fevkalade hakperest davranarak böyle diyenlere karşı bile yumuşak davranarak göğsümüzde eriterek bu tip şeyleri ancak bu badireleri aşabiliriz diye düşünüyorum. Mukabele bil misil yapmamalıyız. Hazreti Yusuf hiçbir zaman mukabele bil misil yapmamıştır. Ancak öyle aşabiliriz. Sen dedim ben de diyorum. O dedi ben de söylüyorum. O şöyle dedi ben de böyle diyorum. Böyle ağız dalaşı, bağışlayın uçakların it dalaşı gibi dalaşmaklarla biz bu problemlerin altından kalkamayız. Evet, bugünlük teşekkürlerimi sunuyorum. Bu kadar.
Allah razı olsun hocam. Biz teşekkür ederiz.
Gelecek hafta görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olunuz hocam.